Bolu'da on dokuzu tutuklu otuz iki sanığın yargılandığı davanın sekizinci günün duruşmasında müşteki ve tanık beyanları alınmıştı. Bugün saat dokuz kırk beşte başlayan dokuzuncu duruşmada da tanıkların dinlenmesine devam ediliyor. Grand Kartal Otel'de kat görevlisi olarak çalışan tanık İdris E, iki bin sekiz yılından bu yana Grand Kartal Otel bünyesinde çalışıyorum. Saat üç yirmi sekizde arkadaşım tarafından uyandırıldım. Dördüncü kata çıkmaya çalıştım. Emir Aras'ı aradım. Yangın var, yukarıya çıkamıyoruz dedim. Merdivenlerden insanların inmesine yardımcı oldu. Otelde kat görevlisiyim. Kış aylarında Kartalkaya'da, yaz aylarında Gazelle Otel'de çalışırım. Bolu İtfaiyesi İtfaiye Müdürlüğü personeli İrfan Car birinci kattan on ikinci kata kadar her kata bastı. Eksikliklerin tespit edilmesinin ardından Cemal Özer muhasebeye geçerek eksiklikleri temiz kağıda geçirdi. Cemal Özer eksiklikleri Ahmet Demir'e gösterdi. Ahmet Bey de onları Emir Aras'a gönderdi. Emir Aras, Halit Ergül'ün damadı pozisyonunda. Otelin müdürü Zeki Yılmaz. Otelin alarm sistemi vardı ama çalışmadı dedi. Seksbis sistemiyle duruşmaya tanık sıfatıyla katılan resepsiyon görevlisi Batuhan M Ç, olay günü dört on iki vardiyasındaydım. İkinci katta yatıyordum. Saat üç otuz sıralarında beraber çalıştığımız arkadaşlarımız ikinci katın koridorunda otururken dumanı fark edip yangın var diye bağırmış. Bende de kulaklık takılıydı. Sonrasında başka bir arkadaşım kapıları yumrukladı. Hızlıca aşağı indik. Kayak odasının çıkış kapısı kilitliydi. Kapıyı zorlayarak açtık. Mutfakta patlama oldu sanırım. Üzerimize parça geldi. Dışarı çıktığımızda dördüncü katın yandığını gördük. Yangın tüpü görmedim. Odalarda sigara içildiğinde duman dedektörlerinin çalışmadığını biliyorum diye konuştu. Grand Kartal A Ş çalışanı tanık Mehmet K ise yangın anında odadan çıktım. Resepsiyon kısmında yoğun duman vardı. Dışarıya çıktığımda telefonumun olmadığını fark ettim. Arkadaşlarımdan telefon isteyerek Teleski personelini aradım. Uzun merdivenleri getirmesi gerektiğini söyledim. Merdivenlerle insanları kurtardık. Otoparktan araçların çıkışıyla ilgili bir bilgim yok dedi.